Merhaba arkadaşlar. Bugün köyümüzün en güzel yeri olan Zeganda'yız. Bugün burada tarihe geçecek olan bayrak direğimizin malzemelerini taşımak için buradayız.
Ekip hazır.
Ekibimiz burada. Daha arkadan da gelecek ekipleri bekliyoruz.
Evet.
Ve ekibimiz sağlam. İsmail Bey,
Saygılar efendim, merhabalar.
<laughs> Saygılar.
Erol.
Ay.
Şöyle şey yapalım. Evet. İsmail Bey, görüşlerini alalım.
Evet, milli bir günde buluşuyoruz. Milli bir gün dediğimiz bayrağımızın taş başında dalgalanması.
Yürü be koçum.
Allahu Ekber.
Evet Erol Bey.
Harikasın abim oğlum. Harikasın. Erol Bey.
Vallahi ne yapalım? Vatan bayrağının her yerde dalgalanmasını istiyoruz. Onun için mücadele ediyoruz. Yani güzel bir duygu.
Evet. Kalamoğlu Erol Düzcan Akyaz'dan geldi. Sırf bunun için buraya taşınmaya.
Evet.
Kemal abi de İzmit'ten geldi. Bak dün geldi, bugün taş başına çıktı.
Evet.
Niye? O şanlı bayrak orada dalgalansın diye.
Evet, çok güzel bir duygu.
Evet. Şöyle bir tüm çevreye çekelim.
Alo. Aleykümselam. Şu mı yatıyorsun? Ay maşallah. Ne zaman çıktın oraya? Allah Allah. Ben daha köydeyim. Haydi arkadaşlar. Yolumuz uzun, toparlanalım.
Hadi bakalım, bismillah. Ekipman toplayalım.
Evet. Ben alalım. Yolumuz uzun. Bayağı bir dinlendik. Zamanımız geçti. Çünkü çok işimiz var.
Ama şunları yerleştirecektik.
Gün yarı oldu. Çantamıza koyalım.
Bir saniye hemen.
Çöpümüzü bırakmıyoruz doğada. Alıyoruz. Erol Bey.
Teşekkür ederim.
Poşete koyuyoruz, sonra çöpe atacağız bunu.
Bunun yeri bu taraf mıydı? Bunu koyalım.
Ama suyunu içtin mi?
Hı? Suyumu içerim biraz. Elime alayım onu. Tamamdır. Yükümüzü alalım.
At çantayı. Ağır mı bu şeyler, tahtalar?
Ben alırım.
Dur.
Evet.
Ha tamam.
Tamam. Devam.
İsmail haydi İsmail.
Şimdi burada bir su gördük. Bu kuyu acaba buradan su mu geliyor yoksa yağmur suyu mu acaba? Ne dersiniz Kemal abi?
İsmail orada eskiden bir su var, orada domuzlar momuzlar geliyor orada yatarlar matarlar. Serinlerler giderler.
Evet be.
Bunlar yıllardır var.
Evet.
Ha, anladım.
Şu akanaya devam.
Yuvagana'ya doğru malzemelerini olduğu yere doğru devam.
Kalan bir şeyimiz yok değil mi orada? Yok. Evet.
Eskiden burada
Kimin dükkanı var?
Kösaların burada ev varmış eskiden.
Kusalar?
Aha.
Hangi?
Bir zamanlar burada hayat varmış yani.
Evet.
Yaşam varmış.
Dursun emi onların, Cedid Hoca onların.
Vallahi.
Aha. Burada kalırlarmış. Yazın burada. Buralara patates falan ekerlermiş.
Vay be.
Öyle hayvancılıkla falan uğraştılar mıydı acaba?
He?
Mesela koyunlar falan var mıydı? Hayvancılık.
Zaten
Tarım nasıl acaba burada? Tarım yapılır mı?
Patates. Nagut ne de varmış patates, mısır.
Patates mısır.
Nagut'un de vardı. Sizin dedeleriniz yeri vardı.
Evet.
Ha şimdi denin evet.
Buralar bayağı yeşil. Bizim köy yandı. Bak buralar yeşil. Herhalde millet buraya fazla mal mülk götürmüyor herhalde.
İnşallah bizler de dedelerimizin, nenelerimizin yaptığı işleri de yaparız böyle buralarda hayvancılık, tarım. İnşallah bir gün nasip kısmet olur bizlere de. Dedelerimize, nenelerimize Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun.
Ya oğlum senin o işler yapacağın yok anne.
Allah nur içine yatırsın.
İsmail, şu anda bize bir dua ediyorsun ha.
Evet konuş. <laughs>
O devirdeki gibi.
Burada kim gelecek buraya ben yapıyorlar.
Kızak çekeceksin. Günde 2-3 kere inip çıkacağım buraya.
Zegana zor çıkarttı burada, sen burada.
Aha, yok yine de.
Sen dedelerin gibi, dedelerin sabah namazını burada kılıyordun sen.
Hayvancılık yaptırıyor.
İnşallah buralarda yaparız.
Ama bizim şimdi sistem buraya çalışacak değil mi?
Sistem yolumuz burası.
Yok, kontrol edelim.
Ya aslında var ya buralarda.
Taşkaya temizliği yak. Geçerken.
He.
Önümüze çıkan.
Onu demek istiyorum Kemal abi, yani tamam dedelerimiz, nenelerimiz yapmış da biz de yaparız, onu demek istiyorum.
Yolumuz tam öyle bu şekilde geliyor. Mesela traktör falan gelecek olsaydı bak bu musumulayı kesmek zorunda kalırdı.
Geçmez geçmez. Baksana şu ormana gir bakayım.
Üzerinde güzel de var ha.
Muşmula güzel muşmula var. Kuzun gelip oraya girmek lazım.
Evet gelelim. Gelelim yiyelim bunu.
Bir ara gözün gelelim, bir de kışın gelelim.
Kızak kayalım buradan aşağıya.
Mesela bak diğer bir yerde burada varmış. Burası manzara da güzel.
Büyük taşları atalım. Büyük taşları kenara atalım.
Büyük ağaçları atalım, yolumuzu temizleyelim.
Evet.
Ha, falan ha. Söyle söyle evladım.
İsmail aşağıda söyledin, sen söyle bak.
Türkü söyleyelim.
Aha.
Jandarma geliyor doymaz gam konağında. Hadi hep birlikte. Hadi gel.
<laughs>
Yol tam böyle.
Aynen.
Ama işte dedi burada mesela yol geçse bazı ağaçlar kesilmek durumunda kalabilirmiş.
Hı, aynen aynen. Bizim
Hocam suya mı geçelim yoksa böyle direkt?
Şöyle suya geçelim.
suya gidelim oradan çıkak. Bak, ha, aynen.
Suya geçelim.
Bir daha gel suya inmeyek.
Tamam.
Suya geçelim aynen.
Suyumuzu alak oradan devam yukarı. Doldurak kabımızda.
İsmail.
Buyurun abi.
O suyu boşalt bana sonra.
Buyurun mu?
Bu suyu sen iç.
Orada suyu sonuçta.
Suya yaklaştık. Suyun kaynağına gidiyoruz.
Yok yani burada su içmek isteyen varsa suyu içirelim.
Niye de?
Yoksa şimdi ben suyu dökecektim de dedim içine ayıp olmaz.
Yok yok.
Belki su içecek olan olur.
İleride su var zaten. Boşalt attım oraya.
Ben suyu döktükten sonra derler ki mesela derler ki su içecek gibi ama suyu dökmedim ki. Hayvanın suyu.
Ya İsmail ben su içecektim ama.
Bizim ayılar kaçmak isterken halam var işte şey ne yapabiliriz?
Olmadı ama ya.
Halam var işte.
Tamam oğlum şimdi ya. Ya tutandım şimdi. Nasıl çıkacağım şuraya?
Ama suya az kaldı. Suya gidiyoruz şimdi derler.
Valla var 1 kilometre.
2-3 dakika daha bekle abi hemen şeye gidiyoruz ya.
Cemal abi.
Gerçekten de güzel ot var ya.
Buralar mükemmel ya.
Hayvanlara.
Oh, temiz hava. Oksijene bak, oksijene. Çek, çek. Mis gibi temiz hava çek.
Yaylaya götürmediysen birkaç tane hayvanın varsa
Orman havası.
burada bir harıl çevir. Tamam, bir de şey vur. Bir tane çadır. Yat aşağı.
İnşallah yapalım. Kaç tane var onu söyle yapalım. Biliyor musun? Kaç tane?
Sen depoya bak.
Ölünce.
Ölsün sana ya. Yaşın var sana ya.
Güzel ya.
Ha?
Şu an normalde ben hastaneden emekli olmam lazım.
Yok, şu anda kaç sene var? 8.
8 sene var mı?
Ya benim 10 sene var bak.
10 sene değil, benim de 20 sene.
Ben depodan o zaman mahkemeye verip alsaydım, uyanıp davransaydım, sizin zamanınızda o zaman askerdeydim.